Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Piyano Çalan Kedi. Yuyu ve yavrusu Pupu salonun yumuşacık halısında yatıyorlardı. Mırıl da mırıl, mırıl da mırıl. Ortalıkta kimseler yoktu. Evdekiler öğlen uykusundaydı. Mışıl da mışıl, horul da horul. Pupu göz ucuyla salondaki piyanoya baktı. O da ne? Kapağı açık unutulmuştu. Sevinçten kulakları dikildi. Aklına muhteşem bir fikir geldi. Hop, atlayıverdi tuşların üstüne. Annesi miyavladı. Çabuk in oradan aşağı. Kediler piyano çalamaz. Pupu annesini dinlemedi. Patilerini tuşlara pat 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 vurmaya başladı. Bundan kolay ne var? Çalıyorum işte, miyav diye diretti. Piyanodan çıkan sesler Pupu'nun hoşuna gitmişti. Tuşların üstünde zıplamaya başladı. Tın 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 tını tın tını tın. Bunca şamata olur da Armut Kafa ailesi uyanmaz mı? Neler karıştırıyorsun seni yaramaz. Çabuk in oradan diye gülledi baba Armut Kafa. Bu kedi kedi olduğunu bilmiyor. Söylemiştim ben size dedi anne Armut Kafa. Kahkahalarla güldü ikizlerden kız olanı. Ha ha ha. Amma da beceriksizsin. Piyano böyle çalınmaz. Kulaklarını tıkadı oğlan. İmdat! Kulak zarım patladı. Pupu hop diye yere atladı. Üzgün üzgün baktı. Piyanoyu bu kadar sevdiğini bilsem güzel şarkılar çalmayı öğretirdim sana, dedi kız. Kediler piyano çalamaz, boşuna uğraşma, dedi anne Armut Kafa. Ben öğretirsem çalabilir, dedi ikizlerden kız olan. Ah, yine inadın tuttu. Nerede görülmüş kedilerin piyano çaldığı, diyerek salondan çıktı baba. Oğlan inatçı işte, ne olacak diye babasını izledi. Minik kız kararlıydı. Kedisine önce notaları, sonra piyano çalmayı öğretecekti. İlk işi bir kağıda 5 çizgi çizip üstüne notaları yerleştirmek oldu.
Do, re, mi, fa, sol, la, si. Haydi güzel pisi pisi, söyle şu güzel ezgileri. Pupu yorgunluğuna yenildi. Ders sırasında uyuyakaldı. Olamaz, derste uyunmaz diye bağırdı kız. Pupu duymadı. Rüyasında kendini bir konser salonunda görüyordu. Evet sevgili çocuklar, bu masal nasıl bitsin istiyorsanız annenize, babanıza veya yanınızdaki bir büyüğünüze hikayeyi anlatabilir veya resmini çizebilirsiniz.